Değerli arkadaşlar, tekrar başımız sağ olsun. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından e, soruşturma başlatılmıştır. Ve özellikle şu anda e, otopsi işlemleri için adli tıp hizmetleri kesintisiz bir şekilde verilmektedir. Dört savcımız e, şu saat itibariyle de yine görevlerini ifa etmektedirler. Bir başsavcı vekilimiz de tüm olayı başsavcımız tarafından görevlendirilerek takip etmektedir. Tabii önceliğimiz şu anda enkaz altında kalan canlarımız, onlara yönelik e, yapılacak arama kurtarma çalışmaları ve sahada da bu konuda gerek AFAD'ımız başta olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşları canla başla çalışmakta. Dualarımız önce bu canlarımızın salimen kurtulmasına yönelik ve tüm bu süreç e, tamamlandıktan sonra da yine birebir e, oradaki yapılarla ilgili kusurlular, kasıtlı vakalarla ilgili her fiil yine savcılığımız tarafından da titiz bir şekilde soruşturulacaktır. Ve hukuki cezai tüm yollar, tüm takibatlarda adli olarak da yapılacaktır. Ayrıca birlik beraberliğimizi bozacak şekilde nefret suçu e, anlamına gelecek her türlü fiile karşı da yine kolluk kuvvetleri talimatlandırılmıştır. E, Cumhuriyet Başsavcılıklarımız tarafından bu yönle de yine takibat sürmektedir. Tekrar İzmir'imizin başı sağ olsun. Dualarımız enkaz altındaki canlarımıza e, ve hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.